Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün çerezlik bir fiyat performans kralı sistemle daha karşınızdayım. Dediğim gibi Kasım ayının sonlarına doğru yüksek stoklu fiyat performans kralı bir sistem gelecek. Ama ondan önce sizlere birçok fiyat performans kralı sistem gösterdim ve yine bugün çerezlik ve mükemmel bir fiyat performans kralı sistemle daha karşınızdayım. Şimdi baştan bir kere söyleyeyim. Buradaki sistem bileşenlerini tek tek toplamaya kalktığınız zaman sistemin fiyatı arkadaşlar yirmi iki bin lira çıkıyor. Ve bu videoya özel üç yüz tane stokla sınırlı olacak şekilde İnce Hesap bu sistemi on beş bin dokuz yüz doksan dokuz liraya verecek. Özellikle burada İnce Hesap'ı tebrik ediyorum çünkü mükemmel bir fiyat performans dengesi oluşan sistem ortaya çıkartmışlar. Özellikle burada D L S S üç sıfır Frame Generation destekleyen R T X dört bin altmış ekran kartı ve bizim fiyat performans sistemlerde görmekten çok mutlu olduğumuz R T X, pardon ne R T X lan? Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci sistem içerisinde kullanılmış. Açıklamaya linki bıraktım. on bir Kasım'a özel, daha doğrusu Kasım ayına özel İnce Hesap'ın mükemmel indirimleri var. Açıklamaya da bunun linkini mutlaka bırakırım. Özellikle bu Kasım ayında ve gaming gecesinde İnce Hesap'ın çıkan fiyat performans kralı indirimlerini mutlaka ama mutlaka kaçırmadan dikkatli bir şekilde takip etmenizi ben sizlere öneriyorum. İşte bu sistemin yanında açıkçası Kasım ayında İnce Hesap'ı her gün bir takip etmenizi ben sizlere öneriyorum. Dostlarım, sistem içerisindeki anakartla başlayalım. Anakart tarafında İnce Hesap elimizde bulunan Ryzen beş beş bin altı yüze uyacak bir anakart kullanmış haliyle ve burada A beş yüz yirmi chipsetli bir anakart değil de zamanla istersek de bir miktar overclock yapmamızı olanak tanıyan B dört yüz elli chipsetli bir anakartı tercih etmiş. Burada Asus Prime B dört yüz elli M K iki anakartı sistem içerisinde kullanmış. Bu bence fiyat performans bir sistem içerisindeki güzel haberlerden bir tanesi. Eskiden biz çok sık bir şekilde B dört yüz elli anakartları görmeye alışıktık ama son zamanlarda A M D'nin B dört yüz elli anakartları birazcık sektörden ufak ufak çekerek A beş yüz yirmi chipsetli anakartları ön plana sürmesiyle B dört yüz elli anakartlara hasret kalmıştık ve bu sistem içerisinde en azından B dört yüz elli chipsetli bir anakart görmek gerçekten de güzel. Buradaki işlemciye geldiğimiz zaman haliyle bizim fiyat performans sistemlerde görmeye alıştığımız ve gerçekten de çok sevdiğimiz bir işlemci var burada. Ryzen beş beş bin altı yüz. Peki neden bu işlemciyi görmeyi seviyoruz? Çünkü biliyorsunuz fiyat performans noktasında oyun performansı en iyi işlemcilerden bir tanesi. Burada altı çekirdek on iki threadlik bir yapısıyla birlikte arkadaşlar isterseniz de render işlerinde ufak çaplı orta şeker render işlerinde bu işlemci rahat bir şekilde yapabilmekte. Yani bu noktada hem oyun tarafında hem render tarafında Ryzen beş beş bin altı yüz bize güzel bir performans verecek. Buradaki işlemcimizi soğutan parça ise yine bu işlemcinin içerisinden gelen stok fan. E biliyorsunuz her zaman ben ne söylüyorum sizlere? Ryzen beş beş bin altı yüzde gelen stok fan idare etmelik bir stok fan. Donanım Arşivi Instagram sayfasını takip ederek orada paylaşmış olduğum fiyat performans soğutma sistemlerini alarak şimdi idare edip ilerleyen zamanlarda bir hava soğutma veya bir sıvı soğutma takviyesiyle sistemdeki işlemcinizin sıcaklığını düşürebilirsiniz. Bu sayede stok fanla birlikte ısınan işlemci hızını düşüreceği için daha iyi soğuttuğunuz zaman da işlemcinin performansı bir tık daha artacaktır. Yani aslında orijinal olması gereken performansa çok daha iyi yaklaşacaktır. RAM tarafına geldiğimiz zamansa burada Apacer'ın bizim gördüğümüz, alıştığımız, yani her yerde gördüğümüz, bizim için Hani standart RAM'lerden bir tanesi. Soğutuculu Acer'ın Panther serisinden sekiz artı sekiz on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı RAM'leri sistemde ince hesap kullanmış. Gayet okey. Burada anakartımızın zaten otuz iki otuz iki toplamda altmış dört gigabayta kadar bellek desteği bulunuyor. Ve bu bellek desteğiyle birlikte İlerleyen zamanlarda isterseniz bu RAM'leri çıkartın, altmış dört gigabayta kadar yükseltme yapabiliyorsunuz. Ve yine anakartımızda P C I Express üç sıfır M iki S S D yuvasına sahip. Zaten sistem içerisinde Western Digital'in Green serisinden ve saniyede iki bin dört yüz megabayt bir okuma sağlayabilen beş yüz gigabaytlık M iki S S D'sini sistemde ince hesap kullanmış. Bakın Asus tarafında çok farklı versiyonlar var. Asus Phoenix, Asus Dual, Asus TUF, Asus R O G Strix gibi seriler bulunuyor. Ve şunun hakkını vermek gerekiyor. Asus güncel kartlarda. Phoenix ekran kartı bile alsanız, tek fanlı bir ekran kartı bile alsanız, evet bunun daha önce biz testini yapmıştık. Soğutma sistemi mükemmel çalışıyor. Elimizde bulunan Asus Dual ekran kartı R T X dört bin altmış ekran kartı ve Asus Dual ekran kartları rakiplerine oranla bir tık daha yüksek bir fiyatla piyasaya çıkmış durumda. Ama neden böyle? Oyun performansında göreceksiniz. Bu ekran kartı altmış dereceyi görmeyecek. Ve burada en büyük özellik ise içerisinde D L S S üç sıfır Frame Generation bulunması ve bu sayede rakiplerine kıyasla çok yüksek bir performansla oyunlarda Frame Generation destekli oyunlarda bu ayarı açtığınız zaman oyun performansı çıldıran bir ekran kartı. Ve zaten çift fanla geliyor. Arkada bir backplate'imiz var. Nikel kaplı bakır borular ve soğutma sistemini biraz sonra bakacağız. Soğutma sistemi gerçekten de mükemmel çalışıyor. Yani bunu övmek için söylemiyorum. Biraz sonra göreceksiniz. Harbiden mükemmel iş yapıyor. Bakın benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Her zaman söylüyorum. Bir kasa marka olur, pahalı, en üst segment kasa olabilir. Ama ön tarafı kapalıysa bir anlamı yok. Bakın şu anda karşımızda ön tarafı açık, mesh bir ızgara yapısıyla gelen bir kasamız var burada. Ve bu sayede önde bulunan üç tane fan içeriye yaldır yaldır havayı alabiliyor. Ve arkada bulunan bir tane R G B fanla bu sıcak hava dışarıya doğru tahliye ediliyor. Ve boş bir kasa değil. Bakın ekran kartını dik takmak için bölümümüz var. Temperli camımız var. Burada R G B kontrolü ve R G B fanlarla geliyor. Ön tarafı tamamıyla mesh. Yani baktığımız zaman bu segmentte benim en çok sevdiğim kasa modellerinden bir tanesi. Özellikle burada siyah kasa üzerinde şöyle gri bir ön panel çok güzel duruyor. Peki bu kasa içerisinde ne geliyor? Biliyorsunuz Vento kasalarda ağırlıkla F S P geliyor. F S P'nin Hyper seksen Plus Pro ismindeki seksen Plus sertifikalı altı yüz elli wattlık bir power supply geliyor. Yani siz ilerleyen zamanlarda açık konuşmak gerekirse bu power supply ile birlikte siz R T X dört bin yetmiş Ti ekran kartını bile rahatlıkla kullanabileceksiniz. Ve hakkını vermek gerekiyor. İnce hesap çok güzel bir iş çıkartmış. Her ne kadar üç yüz tane stokla birlikte çerezlik bir sistem olsa da ilerleyen zamanlarda gelecek yeni fiyat performans kralı, yani bu ay içerisinde gelecek yeni fiyat performans kralı, yüksek stoklu yeni fiyat performans kralı gelene kadar mükemmel bir sistem daha karşınıza gelmiş oldu. O zaman gelin canlı oyun performansına geçelim ve bakalım sistemin sıcaklığı ve F P S neymiş izleyelim. B M W M dört C S'imizi aldık. İnşallah gerçek hayatta da alırız. Gerçekten güzel makine. Bak Sol üst kısımda Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcimizi görüyorsunuz. Kullanım değerini, sıcaklığını, wattını, megahertz'ini, hepsini, frekansını hepsini görüyorsunuz. Alta geldiğimiz zamansa hemen burada Asus Dual R T X dört bin altmış ekran kartlı sistemimizdeki ekran kartımızın değerlerini görüyorsunuz. Ve özellikle burada bir şey dikkatinizi çeksin. Ekran kartı fan yüzdesi, yani soğutma sisteminin şu anda yüzde ellisini kullanıyor ve buna karşılık bu kadar güçlü bir ekran kartı elli derecelerde. Bu işte mükemmel. Asus Dual'i Asus yapan noktalardan bir tanesi. Şansımız akşam oldu. Akşam Forza Horizon beş atmosferini ben pek sevmiyorum ya. Bak burada bin seksen p'deyiz. F S R modunu açmış mıydık? Bakalım, açmamışız. Burada bir hop şöyle ne yapalım? Kalite modunu alalım. Keskinliği arttırmayı ben seviyorum. Bunu da şöyle. Grafik kısmında ise ultra grafiklerdeyiz. D L S S modunu açtığımız zaman da arkadaşlar yüz yetmiş F P S'leri görebiliyoruz. Gayet güzel değerler. Ryzen beş beş bin altı yüzü görüyorsunuz. R T X dört bin altmışın değerlerini görüyorsunuz. Yani ortalamada Forza Horizon beşte gerçekten de çok stabil bir şekilde performans alabiliyoruz. yüz altmış yüz yetmiş F P S'ler bu civarda dolaşıyoruz. Gelin bir sonraki oyuna geçelim. E tabii ki de R D R iki yapmazsak olmaz. Şu anda R D R ikide yüz on beş F P S'leri görebiliyoruz. Ekran kartımın sıcaklığını, işlemcimin sıcaklığını hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan hızlı bir şekilde oyunun ayarlarına geldiğimiz zamansa burada R D R iki gibi sıkıntılı, zorlu bir oyundayız arkadaşlar. Ve bin seksen p, bak kaçırma burayı, ve yüksek grafiklerdeyiz. D L S S modumuzsa kalite, D L S S keskinliğini ben şöyle arttırmayı seviyorum. Lan nereye gitti? Dur. D L S S'nin keskinliğini de arttırmışım aynen. Daha da arttırayım şöyle. Ve R D R ikide arkadaşlar yüz on F P S'ler gayet güzel. Atımız geldi. Yani R D R ikide şu anda mesela yüz otuz F P S'ler, yüz kırklara zorlayacak mıyız? yüz otuz ikilerde falan değişiyor arkadaşlar. F P S'leri gayet güzel. Oo, bunlar silahlı galiba. O bazuka mı o? Tahtaymış. Oo. Şerif gelmiş. Oo, vallahi güzel vurdum. Başka var mı lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Oy aman Allah'ım. Oo, bir dakika dur. Atla gelen var. O Abraham Lincoln muydu o? Sıradaki ön testimiz D L S S üç sıfır destekleyen oyunlardan bir tanesi olan Cyberpunk iki bin yetmiş yedideyiz arkadaşlar. Ve şu anda yüz yirmi altı F P S'leri görebiliyorum. Lan oğlum hemen de kaydık ha. yüz yirmi dört F P S'ler. F P S'ler Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi sıkıntılı bir oyunda Gayet iyi. Ultra grafiklerdeyim. D L S S üç sıfır açık ve şunu otomatikten kaliteye alayım. D L S S'yi kalite moduna aldım ve şu an bu şartlar altında yüz yirmi altı F P S'ler, yüz yirmi F P S'ler bir Cyberpunk iki bin yetmiş yedi sıkıntılı oyunlardan bir tanesinde aldığımız F P S'ler gayet güzel. Buraya girebiliyor muyuz? Buraya niye giremiyor muyuz? Oğlum tek başıma anca bu kadar adama elli tane mermi sıktım. Ve içeriden kadın çıktı. O da ayrı bir konu. Uf! Ne yaptım lan ben, patladı o. Bir dakika, şurada da bir tane daha var.
Suspect vehicle has been located. Details have been sent.
Baboş geç hadi geç, gidelim biz Allah aşkına buradan çıkalım ya. Şimdi sıra geldi en çok sevdiğim oyuna, tabii ki de Apex Legends arkadaşlar. Hepsinin içinden geçeceğim. Bak hiç merak etmeyin. İlk önce ayarları sizlere göstereyim. Bak şöyle bakalım, bin seksen p ve en yüksek grafiklerdeyim kanka. bin seksen p en yüksek grafikler. Şimdi beni bana bırakın. Şunların bir içinden geçeyim. Hadi bakalım. Bak baba gelir böyle alır hepsini. Huhu! Bunlar nereden? Ah be, çaldı be. Uhu! Dostlarım son oyun testimiz ise Spider-Man'deyiz ve şu anda Spider-Man'de yüz kırk F P S'leri rahat bir şekilde görebiliyorum. Peki hangi ayarlardayız? Burası önemli. Ekran kartımız R T X dört bin serisi bir ekran kartı. Yani D L S S üç sıfır Frame Generation'ı çalıştırabiliyoruz ve kalite modundayız. bin seksen p en önemli kısımsa en yüksek grafikler ve Ray Tracing modumuzda High'da. yüz kırk F P S'leri görebiliyorum. Ve havalara uçup kaçıp selamünaleyküm. Ben ailenizin örümcek adamıyım. Şuraya çatıya, şuraya gidebilir miyim? Dur bakayım. Dur dur dur. Şurası çok tatlı lan. Dur. Şuraya indim mi? İndim. Selamünaleyküm. Uhu. yüz sekiz F P S'ler.
yüz yirmi F P S'ler ve doksan F P S'leri gördüğümüz yerlerde var arkadaşlar. Ray Tracing modu açık, en yüksek grafiklerdeyiz, D L S S üç sıfır açık, Frame Generation açık ve aldığımız performans bu şekilde on beş bin dokuz yüz doksan dokuz liraya gerçekten de ince hesap mükemmel bir iş çıkartmış. Zaten dediğim gibi tek tek toplamaya kalktığınız zaman da sistem otuz iki bin lira bandında tutuyor ve aldığımız performans mükemmeldi. Bu tarz fiyat performans sistemlerinin devamı için sizden güzel bir destek bekliyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.